Herkese merhaba. Bugün kışlık menemen konservesi yapacağız. on kilo domatesimi yıkadım. Kabuklarını soyuyorum. Tüm domateslerimi bu şekilde hazırlayıp bir leğene dolduruyorum. Domateslerimizi soyup hazırladık. Şimdi küçük küçük doğruyoruz. Doğradığım domatesleri süzgece alıyorum. Domatesleri hazırladıktan sonra biberlerimizi hazırlıyoruz. Biberleri iyice yıkadım. Doğramadan önce içindeki tohumları çıkartıyorum. iki kilo biberi temizledim. Şimdi doğruyoruz. Doğradığım biberleri pişirme kabına alıyorum. Üzerine iki su bardağı zeytinyağı döküyorum. Tenceremi ocağa alıyorum. Biberler diriliğini kaybedene kadar pişiriyorum. Biberlerimiz hafif yumuşadı. Çok fazla pişmesini beklemeden üzerine hazırladığım domatesleri ekliyorum.
Üzerine bir yemek kaşığı kalın tuz döküyorum. Karıştırıyorum. Köy biberinin kabukları kalın olduğu için biraz büyük doğradım. Sivri biber doğrarsanız daha küçük, daha ince doğrayabilirsiniz. Domatesin sosu istediğimiz kıvama gelene kadar ara sıra karıştırarak pişiriyoruz. Menemen istediğim kıvama geldi. Ocağımı kapatmadan sıcakken kavanozlara dolduruyorum. Kapağını sıkıca kapatıp ters şekilde tezgahıma alıyorum. Konserveleri ters bir şekilde bir gece bekletiyoruz. Menemenlerimizi bir gece beklettik. Herhangi bir sorun olup olmadığını anlamak için şu kapak kısmına bakıyorum. İçeri doğru büküldüyse konservelerimiz çok güzel tutmuş demektir. Eğer bu kapak dışa doğru olduysa konservede bir sıkıntı var demektir. Konservelerim çok güzel oldu. Bir sıkıntı görünmüyor. Umarım sizin için de bir fikir olmuştur. Yapmak, denemek isteyenler için şimdiden emeğin ellerine sağlık. Hepinize afiyet olsun.